Merhaba değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hamburger köftesi nasıl yapılır, yuvarlak bir şekilde nasıl çıkarılır onu anlatacağım. Malum kimimizin evinde aparat yok. Bunu aparatsız nasıl güzel bir şekilde çıkarır hamburger köftesi yaparız onu size anlatacağım. Arkadaşlar hamburger köftesi için ben kavanoz kapağı kullanıyorum. İsterseniz çikolata kavanoz kapağı da kullanabilirsiniz. Onlar biraz daha kalın oluyor ama bu kavanoz kapağı gayet ince ve şık duruyor. İsterseniz çift köfteli ya da tek köfteli bu şekilde yapabilirsiniz. Bunlar yaptığım hamburger köfteleri. Şimdi size yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Başta köftemizi yaptıktan sonra hepsini eşit bir şekilde bu şekilde pay ediyoruz. Bunlar yaklaşık bir 70 gram falan geliyor. Arkadaşlar başta yağ buluyoruz bunları. Şu alta hafiften bir yağ koyun. Plastik kağıdı falan da kullanabilirsiniz. Elinizde plastik kağıdı yoksa buzdolabı poşeti de kullanabilirsiniz. Bunu bu şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Şurasında yağlıyoruz. Şöyle üstüne koyduk mu kavanoz kapağını koyuyoruz. Şöyle hafif bir bastırıyoruz. İki vurduk mu bu işlemimiz tamamlandı. Şu köşesini falan şöyle alıyoruz. Gördüğünüz gibi kalıp şekilde çok güzel bir şekilde çıktı. Arkadaşlar normalde boru kestirip de yapabilirsiniz ama her evde kavanoz kapağı vardır. Rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu tür videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı işler dilerim. Afiyet olsun.